Allah'ı hakkıyla tanımadan gerçek aşkı anlayamazsın. Hakiki din kalpte başlar, kalpte biter. Her insan bir kitaptır. Dikkatle okumak gerek. Kendini tanımayan Rabbini tanıyamaz. Aşk her şeydir ama kolay değildir. Şüphe imanın pasıdır, temizlemek gerek. Bir şeyle imtihan oluyorsan onunla terbiye oluyorsun demektir. Başına ne gelirse gelsin, sakın isyan etme. Gerçek erdem, yalnızken bile iyilik yapmaktır. Zikir sadece dilde değil, kalpte olmalı. Her dert içinde bir şifa saklar. Kalbini temiz tut, dünya seni kirletemez. Sufi, kimseyi küçümsemeyen kişidir. Kibir, insanı insanlıktan çıkarır. Herkesin bir hikmeti vardır. Dinlemeyi bilene, hakikat nefsini terk ettiğinde ortaya çıkar. Gerçek aşk seni sen olmaktan çıkarır. Ayna olmak istiyorsan önce temizlenmelisin. Her insanın bir iç dünyası vardır. Oraya saygı göster. Sessizlik de bir zikirdir. Kainat büyük bir kitaptır. Her şeyde Allah yazar. Aşk sadece iki kişi arasında değil, Allah ile de yaşanır. İnsan en çok sevdiğinden sınanır. Ne arıyorsan kendinde ara. Allah dualarını ya kabul eder ya daha hayırlısını verir. Yalnızlık Allah'la konuşmaktır. Dışını süsleyenler çoktur, içini süsleyen az.
Allah affedicidir. Sen de affet. Her kalp bir mescittir. Gerçek mürşit seni kendine değil Allah'a götürendir. Aşk varlığını eritir. Dünya gelip geçicidir. Kalıcı olan sadece O'dur. Bazen susmak en büyük cevaptır. Kalp kırmak, Kabe'yi yıkmak gibidir. Hak ile batılı karıştırma. Kalbin pusulan olsun. En büyük cihat nefsine karşı verdiğindir. Hikmet Allah'tan gelen bir nurdur. Allah'ı seven onun kullarını da sever. Her şeyin bir zamanı vardır. Sabretmeyi bil. Aşk sonunda ona ulaşmaktır. Ondan başka her şey fanidir. Bu videoda içinize esenlik, gönlünüze rahatlık veren sözlerle sizinle buluştuk. Daha fazla böyle içerikler istiyorsanız kanalımıza abone olun.